Ay beni taciz ediyorsun ya. Şşt buddy. Hiç o kuyruğu öyle sallama. Burada önce ben oturuyordum, evet. Ben oturuyordum. Ha, oh.
Sonuçlarını düşünmedim. Çünkü tek önemli olan onu istememdi. Sabıka kaydımda yedi saldırı var.
Bak seni çekiyorum.
Bunu yapmamam gerektiğini biliyordum ama yaptım.
Uykucu. Uy.
Çünkü onun da benim gibi acı çekmesini istedim. O sevgiyi bulamamanın verdiği his beni bazen ruhen yıkıyor.
Ne?
Sanki her kadın ahşap çitler, bir koca, çocuklar ve harika bir iş istiyormuş gibi.
Butları yerim butları.
Sanırım aklımdan bir kadınla ilgili geçen şey de bu.
Hmm.
Ve bunu alamamak beni ruhen yıkıyor.
Oh.
Ve sonra çılgına dönüyorum. Olamaz, sevgiyi asla bulamayacağım diye düşünüyorum.
Yerleştin mi?
Bazı arkadaşlarım sevgiyi Tanrı'yla ve İsa'yla bulmamı söylüyor.
<laughs> Allah'ım bu kuyruktan çok güzel bandana yapılır. Yuuu. Pişt. Dombili, ah. Koltuktan itiyorsun beni. Buddy. Poponla dağları deviriyorsun oğlum.
Birkaç yıl önce değil, yıkılmış halde bu koridordan yürüyerek geldi. Dışarıdaki barakaya dayanmış duran İncil çalışması bu akşam yedide yazan bir tabela vardı. Tanrı'ya öfkeyle dua ettiği sırada bir işaret.